Merhaba arkadaşlar, ben Ezan.
Ben de alayım.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Jenga.
Jenga denge oyunu ve sizler de bu videoya inşallah iyi bir like atarsınız.
Evet.
Bu sefer Ali'yi getirdim. Uzun zamandır gelmiyordu.
Like atın ya, çocuk üzülüyor ya. Enes Batur olmak istiyor.
Ağlıyorum ya, akşamları yatakta ağlıyorum.
Evet, sürekli diyor ya like gelmiyor, like gelmiyor.
Bu videoya Ali'yi zorla getirdim. Gel gel diyorum, hiç gelmiyor.
Arkadaşlar utanıyorum o yüzden. Fazla şeyim yok yani, video çekesim yok.
Utanıyor. Eskiden çıkıyorduk ama Ali.
Eskiden evet iki yıl önce çekiyorduk. Hatta iki tane videomuz altta var.
Eskiden önce alt, en altta yine
Buna bir tane tokat vurdum ki adam ağladı resmen.
bu videoda da tokat var zaten.
Evet.
Jenga. Evet tamam. Şimdi videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızda. Görüyorsunuz. Lup. Cillop gibi çıktı. Evet Ali, kameramanla kara... Tamam. Ben de bazen konuşamıyorum ya. Evet, Jenga'mız bu. <laughs> Keşke ben yapsaydım ya. Şimdi kim bunları toplayacak Ali? Hadi tamam, hadi topla. Ben gidiyorum yemin ederim buradan. Evet gençler, iki saattir bunları toplamaya uğraştık. Ali zaten böyle saçma hareketler yapıyor ki.
Abi şov yaptım. Şov olmadı işte.
Şovu kes, burası şov yeri mi?
Rezil olduk.
Burası şov yeri mi?
Evet şov yere.
Tamam, şov yeriymiş. Evet Ali, ödülümüz burada.
Bu kendi cebimden koyuyorum yüz T L.
Neymiş?
Bu benimdir. Eğer bu kazansa ben bu yüz T L veriyorum.
Ben alıyorum.
Eğer kazanmazsa yine cebimde kalıyor.
Kaybetsem cebimde. Ama ben neyi risk alıyorum? Tokat yemeye risk alıyorum.
beş tane böyle sert tokat vuracağız.
Maşallah. Bunun bir kolu var. Çarpsa geçen kafam
Oğlum o kadar yapma. Beni gaza getirme.
<laughs> bir de koyuyormuş, kafam diğer taraftan çıkıyor.
Evet. Geç ama ama harbiden geçen sefer çocuğa bir tane tokat vurdum.
Şimdi koyabilirsem, bak koyabilirsem koy
Ya indir, video süresi çok oldu. Arkadaşlar ben bilerek çok güçlü vurdum o yüzden hadi.
Bunun hepsini size çıkartacağım arkadaşlar.
koyacağım şimdi gençler.
Çocuğa bir tane tokat vurdum, ağladı, resmen ağladı.
Al.
Videoyu kestik, sonra tekrar bağladık videoyu.
Başladık. Evet, şimdi inşallah ağlamam. <laughs> Bu videoda da ağlamak istemiyorum.
Yok o kadar da değil. Hadi kim başlıyor? Taş kağıt makas yapalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Ben yendim. Makas yaptı Ali.
Evet o da taş yaptı.
Gözükmediyse.
Ka- şey yaptı. Taş yaptı evet.
Taş yaptım zaten.
Evet karıştırdım biraz.
<laughs> Heyecan olur.
Evet.
Aldı.
Altlardan çekme yok. Üstlerden de çekmek yok.
İlk üçünü çekmek yok. Alttaki en alttakini çekmek yok.
Evet. Bismillah. Hadi kazamız mübarek olsun.
Elediğimizi alıyoruz bu arada.
Diyor öyle bir şey olmasın lan. Çok şey zor oluyor.
Olsun olsun. Zaten ben saçma salak her şeyi düşürüyorum.
Oğlum sen çarpılmış gibi çekiyorsun. Jenga hepsi oynuyor.
<laughs> Ne yapayım ben?
Düzgün çek. Dur ben bunu elledim. Ama almak istiyorum. Aldım.
Evet. Ali bu arada pro çıktı oyun bu oyunda.
Aldım. Evet.
İlk defa oynuyoruz. Bu kaçıncı bir üç dört kere oynadık. Ali hepsini de Ali yendi.
Hepsini de ben yendim.
Doğuştan Jenga.
Bak bak bak. Gördünüz mü arkadaşlar?
Tek.
Cillop. Böyle tek.
Kilo.
Tekte alıyorum.
Ali bir gaza gelip vurup çekek mi?
Yo yapma yapma.
Uhu görürsünüz böyle. Ali yapsana. Yiyorsa.
İki tane arkadaşlar.
<laughs> Kaybettik sayılıyor musun?
<laughs> iki tane. İki tane yok kaybetmiyoruz. Bak düşmedi. İki tane yaptım.
E ne düşmedi?
Ben kabul etmem arkadaşlar. İki tane.
E, iki tane düşürüyor ben kabul etmem diyor.
Bak, bir tane yaptım arkadaşlar. Bir tane fındık attım. İki tane düşürdüm.
<laughs> Bu ne Ali, bu nasıl duruyor bu böyle?
Abi bu böyle duracak. Artık bu böyle. Kim çekerse sen baştan şovu yapmasaydın.
<laughs>
Sen yaptın, ben de gaza geldim. Öyle yaptım.
Tamam.
Oğlum böyle gaza getirmeyeceksin beni. Ben çok gaza geliyorum.
Oo, gördünüz mü? Tekte.
Hepsi tekte şu an.
Tekte. Hepsi değil ha.
Alttaki ikide. Ama teke.
Andaki nasıl bir iki de ya? Yamuk duruyor.
Baba baba baba.
Sıra Ali'de.
Ben riski alıyorum arkadaşlar. Çekiyorum. Çektim.
O risk miydi Ali? Benim vurduğum nasıldı sence?
Ben vurdum, iki tane düşürdüm.
O senin risk değildi o.
Öyle yapma oğlum, öyle yapma.
<laughs> Beş tane düşecek bu arada.
Çok tokat istiyorsan gel sana vurayım.
<laughs>
Kaşınıyor musun oğlum?
Uf, çok zor oldu ha.
Dur. Dur yok.
Hepsini ellesene Ali, hepsini baksana.
Hepsi oynuyor arkadaşlar, ne yapalım?
Ali onu çekme bence.
Dur. Ha bak ben aldım.
Elle buna geç de bak. Şunu elle de baktık güzel mi değil mi diye bıraktı.
Ben aldım. E, çıkmıyor, ne yapalım, zorlayalım mı?
Ali bak böyle bir şey yapacağım ki çok zor duruma düşeceğiz. Yapma.
Teke mi düşürdün?
İkisi de, ikisi de dizekte.
Al.
Dur ben koyayım da sakin ol.
Arkadaşlar hepsi tekte. Bak şu an dört tane Jenga tekte. Ben de koyayım.
Nasıl bir şey oldu bu? Nasıl bir şey oldu?
Dur ben de koyayım. Sonra bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi sıra Rezan'da.
Gençler bunu da çekeyim mi?
Çek.
Allah! Oğlum düşerse beş tane tokat yapma.
Ben bu en alttakini çekmeyi istiyorum.
Anlattım. Ali en altta ne dedik? Yok dedik.
Hadi olsun lan, bu sefer olsun. Beni kırma, beni kırma hadi.
Olsun ne arası? <laughs> O zaman ben de burada çekeyim, beni kırma.
Yo yo kıracağım seni hadi.
Çocuğa bak anasını.
Ne çocuğu lan, senden beş yaş büyüküm.
Ali bu arada ne düşünüyorsun? Artık dışarı çıkamıyoruz.
Ne yapalım? Evde kal hashtag ile siz de evde kalın. Ne yapalım? Bu günleri de atlatacağız.
Kamu spotu.
Bol bol kolonya tüketin.
<laughs> Ama
Arkadaşlar düştü. Bak görüyorsunuz düştü. Koy yerine, koy yerine. yüz T L'yi alamadı şu an. Ben beş tane tokat vuruyorum.
üç tur yapacağız gençler. üç tane tur yapacağız. Bu turda öyle yapsak çok saçma olur değil mi?
Şimdi beş tane tokat mı yiyeceksin yoksa?
Mi yapalım?
Yok yok şansım olmaz.
Yo yo yiyek yiyek. beş tane tokat yiyek.
beş tane tokat.
Her turda kaybeden beş tane tokat.
Arkadaşlar bakın şimdi nasıl vuracağım çocuğa.
Nasıl vuracak çocuğa? Ben çocuk muyum?
Dur dur dur. Çocuksun tabii oğlum.
Evet.
Elini indir. Oğlum öyle yapma. Sürekli öyle yapıyorsun. Elini indir.
E ne yapayım, korkuyorum, salak mıyım yüzüme boşuna tokat yiyeceğim.
E, tabii ki korkacaksın oğlum.
Bu tarafa mı vuralım?
Ha? Tamam dur. Önce biraz şey yapalım.
Beş tane çok mu? Üç tane Ali. Ay yemin ederim üç tane.
Yok yok beş tane. Oğlum biz beş tane dedik.
Sen güçlü vuruyorsun.
E olsun oğlum. O da bizim avantajımız.
Ali yemin ederim güçlü vurma.
O da bizim avantajımız olsun. Dur bir dakika.
<laughs> Ben gideceğim.
Oğlum korkma. Hadi.
Ben gideceğim. Üç tane.
Oğlum video uzamasın hadi.
Üç tane olsun gideceğim.
Video uzamasın.
<laughs>
Hadi dört tane kaldı.
Bu ne? Öldüreceğim mi beni?
Öldürmeye çalışıyorum hadi.
Ay, Ay bu tarafa vur, bu tarafa vur. Gözüksün kamerada.
He?
Bu tarafa vur, kamera gözüksün.
Hadi. Eline indir ki vurayım. İki tane.
Vur, vur, vur.
Dur olmadı olmadı.
<laughs> Tamam tamam.
Olmadı.
Vur. Saçım dur, saçım, saçım.
Bak. Oğlum tamam. Elini indir. Dur. Erkek misin? Bir tokatta korkuyorsun.
Sana da gelir, yemin sana da gelir ha.
Tamam gelsin. Ben senin gibi kaçmıyorum.
<laughs>
İki tane, üç tane mi oldu? Evet.
Ha, üç tane, dört tane, dört tane, dört, dört, dört.
Üç, üç. Siktir lan. Üç tane.
<laughs> Yemin ederim kulağım yandı.
Tamam.
<laughs> Dörtte beş.
<laughs> İkili, ikili ve ikili vurdum arkadaşlar.
Aa, bu ne?
Bak onun yüzü kızardı. Bak saçları hepsi bozuldu. Şimdi arkadaşlar bunları evet bunları düzeltelim.
Nasıl? Buraya sakin ol, yüzüm düzelsin ya. Başladık.
Tekrar gelelim.
Topladık daha doğrusu. Ya Ali bir daha öyle vurma, yemin kulaklarım çok acıdı.
Böyle biz çocuk gibi vurmuyoruz arkadaşlar. Böyle gelip böyle tokatı böyle vuruyorlar. Oğlum öyle ne ya? Böyle vuracaksın.
Allah!
Şey, özür dilerim bir daha vurdum. Bak bir tane tokatı bir, ben kaybettiğim zaman adam çocuk bana altı tane tokat vuruyor. Ben bunu kabul ediyorum. Biraz gaza.
Abi bir de şu yüz lira var, ben bir kere kaybettim.
Hı?
İkinciyi de kaybetsem yüz lira gidiyor elden. Bunu da kaybetsek gidiyor yüz lira.
Oğlum ben zaten yüz lira vermek istemiyorum ki sana.
E vereceksin bu kazanırsan. O zaman
Eğer kazandığın zaman helal hoş olsun sana, ne yapalım? Canın, canın sağ olsun.
sen de oynayacaksın.
yüz lira mı şey kalmış? Hadi. Koklama oğlum, korona korona.
Korona.
Elleme. Korona nerede?
Kolonya Ali şurada şurada.
Orada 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 getir.
Kolonya boş ver, şurada başka bir şey var.
Ne var?
Fıs fıslı aldık Ali, artık genç modaya geçtik, fıs fıslı.
Fıs fıslı. Oo. Arkadaşlar siz bol bol fıs fıslı tüketin.
<laughs> Fıs yanlış yere gitti.
Ha, yanlış yere gitti.
Ay kolonyara gidiyor. <laughs>
Hadi hadi dök. Arkadaşlar işte. Yapma oğlum yapma. Yap yap. Hacı hacı. Bizim bir tane amca oğlu var. Ne zaman kolonya gördüğü zaman böyle yapıyor. Hacı hacı.
Kafayı yemiş çocuk.
Evet.
Tamam.
Hadi neyse gitsin.
Gitsin hadi başlıyoruz. Bu sefer de kaybetmek istemiyorum ya.
Hadi kim başlasın? Evet. Hadi kim başlasın?
Ben taş kağıt makas.
Hadi. Taş.
Gözükmeyecek Ali senin yani. Şöyle kaldır. Havaya kaldır.
Taş, kağıt.
Bekle sakin ol. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Ali böyle geçti.
<laughs>
Ali şimdi ağaç çipiyle bunu göstereceğim. Ali böyle.
Ne yapalım oğlum, elim kaydı hadi.
<laughs> Tamam boş ver, kazan kazan.
Hadi ben mi başlayayım? Hadi bismillah.
Ne istiyorsan öyle yap.
Kazamız mübarek olsun arkadaşlar. Hadi bismillah. İlk sıftahiye ben yaptım.
Siftahiye Ali'den. Diğer siftahiye benden.
Oğlum düzgün at ya. Jenga hepsi bozuluyor ya. Bak hepsi yamuluyor.
Ne?
Düzgün at.
Bu videonun heyecanı olsun biraz.
Ya heyecanlı olmasın arkadaşlar.
De heyecan heyecan bol.
Herkes kendi hakkıyla şey yapsın. Düzgün at.
Ali sinirlendi. Ali abi sinirlenme.
Kaybetmek istemiyorum. Benim küçük kardeşim bana tokat vurunca çok zoruma gidiyor.
Ali'den de kork. <laughs> Ama Ali yemin ederim kaybetme. Sana öyle bir tokat atarım.
Bak kaşınıyorsun. Bak sen kaybedeceksin.
Ali yine yapta çektin.
Hadi geri alta koyuyorum.
<laughs> Geri alta koyuyorum da.
Kon konuşmaya dalmışım ki unuttum. Hadi bir daha çekiyorum. Koydum.
<laughs> Çocuk alışmış. Anan. Ne oldu Ali orada? Ya ben ellesem düşecek şimdi.
Oğlum ben ermişim ermişim.
Ermiş ne anasını satayım, sabahtan beri ermiş, ermiş diyorsun.
Ermişim yani.
Ali bu ne?
Hadi teke düşürdüm.
Teke düşün, aferin sana.
Hadi çek. Bak sallanıyor arkadaşlar.
Bekle, sıranı bekle. Sıranı bekle, al. Düşerse benden değil.
Dur arkadaşlar, dur dur.
Yes be, kazandım mı kazandım mı?
Aa, üç tane tokat olsun.
Ay. <laughs> Ağla. Direkt ağlamaya başladım. <laughs> Altı tane tokat. Sen az önce fazla vurdun. <laughs>
Yok lan oğlum, beş tane olsun lan, hadi. Hadi güzel kardeşim.
Beş tane beş tane. Ama beş tane.
Yok altı tane olsun, ben sözümden geri dönemem.
Yok.
Mara he mara he mara he.
<laughs>
Hadi.
Ay kafayı bak. <laughs> Kendi ses efektini kendisi koyuyor. <laughs>
Evet. Gerek yok ya. Ne, ne gerek var montaj falan, çocuğu uğraştırıyoruz.
Ay sen niye boş ver bunları?
Kendi kendi montajımı kendi yapıyorum.
Boş ver boş ver onları. Sen gel tokadı gel.
Oğlum zaman kazanıyorum zaman.
Dön bana ya.
Bırak bunları önce düzeltelim, sonra tokatlara başlarım. Hadi lan.
Yok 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 öyle dünya.
Kaçış yok mu? Kaçış yok mu diyorsun?
Daha sakalları yeni almış.
Bak oğlum.
Daha sakalları yeni almış var ya.
Oğlum, oğlum güzel. Bak yavaş vur. Videodan sonra bak senin ağzını burnunu dağıtırım.
Geleceğimizi de düşünelim. O yüzden hızlı vurayım.
Evet bak evet.
Ali yok.
Beş tane.
O elli falan.
Adam bu anı beklemiş ya.
<laughs> Oğlum.
Yemin ederim bu anı beklemiş.
Oh oh. Kulak bak, kulaklarım hala kıpkırmızı.
Bak ya, yavaş vur ha.
Tamam yavaş yavaş.
Gözüme gelmesin.
<laughs> Sen böyle dur ki.
Dur dur dur.
Atakan, Atakan var ya, Atakan abi. Onun vuruşunu yapacağım. Atakan kafalardan. <laughs> Kulağına vurdum yanlışlıkla.
Ulan şerefsiz. Vinni etti kulaklarım.
<laughs> Bu da iki.
Allah senin belanı versin.
İki iki.
Oğlum siktir git ya, öldürmeye mi çalışıyorsun beni?
<laughs> Olabilir.
Yavaş vur, yavaş vur. Yavaş.
Tamam yavaş vuracağım, bekle şurada. <laughs> Kafam şöyle dursun.
Ulan şerefsiz, vallahi sen bittin bittin. Yemin ederim sen bittin.
<laughs> Tamam, buna, bundan sonra vurmak istemiyorum artık ya. Yeter, bu sana yeter.
Siktir git şerefsiz zaten.
Tamam bana güçlü vurma.
Bak nasıl kızardı suratın.
<laughs> O güçlü vurmayacaksın tamam bana.
Ulan oğlum seni kafana dağıtacağım.
E tamam, iki tane de vuracağım.
Yok zaten sen bir kere dedin şey.
<laughs> Hayır.
Siktir git lan.
Mızıkçılık yapıyor ya. Mızıkçılık yapıyor.
Mızıkçılık yapıyor. Siktir git adam, adam bana şey yapıyor. Öldürmeye çalışıyor. Ulan ben sana vurmazsam bana da Ali demesinler.
Dur. Bu eli kazanırsam, bu eli kazanırsam yüz lira bende. Allah yüz lira gitti.
Hı?
Allah bütün yüz lira.
Bak.
Bu eli kazanırsam yüz lira bende.
Biz bunları şimdi düzeltelim. Oğlum koklama. Kor şey korona var. Bu herkes eliyor paraları. Sen koklama paraları.
Ah ah ah.
Şimdi bunları düzeltiyoruz, geliyoruz.
Ben geleceğim.
Başla. Taş kağıt makas yapmayalım.
Evet.
Direkt sen başla.
Yürek yemiş. Bu beni dövmek için bekliyor.
Hadi.
Ben kaybedersem arkamdan selam okumayı unutmayın.
Fazla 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 abartmaya gerek yok. Hadi.
Hızlı oynayalım.
Uzatmaya.
Video uzamasın. Hızlı oynayak.
Bu bak. Bu çok oynuyordu.
Ali ne yaptın? Ana, biraz alsana.
Oynadı biraz. Ne yapalım arkadaşlar? Elim kaydı.
Ben hiç kaybetmek istemiyorum yemin ederim. Kaybedersem
Sen de çok şey yapıyorsun. Dur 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 dur.
Çekme onu ya. Ha, tamam çekme. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Bak bak bak. Nasıl yaptım orayı. Burayı görüyor musunuz? Burası çok kötü bir şey oldu.
Dur elini çek. Elini çek.
Ali sakin oyna.
Vallahi ben artık sakin makin bilmiyorum.
Hii.
Kaybedersen tokadı yiyeceksin.
Sen nereden çıktın? Ben bunu çekmeye çalışıyordum.
Hadi.
Şunu çekmeye çalışırken bu çıktı.
O da. Dur bakalım. Bu çıktı. Bismillah.
Allah'ım sen benim günahlarımı affet.
Hadi bunu koyalım. Hadi çek.
Ali'den tokat etmek istemiyorum. Düşerse kadrime gelmeyi istemem. Şarkı söylemeye başladım artık ben de.
Ama sen çok şey yapıyorsun ya.
Oğlum adam pro pro. Bu ne?
Hadi.
Ben hangisini çekeyim şimdi?
Çek.
Vazgeçtim.
Lan inşallah düşer. Ben de sana tokat vurayım.
Var ya nasıl titriyor. Ellerime bakın, ellerim böyle titriyor.
Ulan şerefsiz, buramı hissetmiyorum.
<laughs> Hala düşünüyorum nasıl vuracak bana.
Dur. Lan.
Ali bu ne kaymak gibi çekiyorsun sen?
O da bizim avantajımız olsun.
Ne avantajı anasını satayım?
Hadi.
Avantaj mı kaldı burada?
Elleme elleme. İstiyorsan ben de destek vereyim sana.
İti iti kırdınız.
Vallahi. Bak.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Ay sen ne? Bu ne ya? Ben niye görmem onları?
Benim gözlerim şahin gibi.
Uzaktan yakını
Yakından uzağa görüyorum.
bir görmem çift görürüm ben.
Bak. Artık geç geç.
Düşerse.
Artık geç.
Düşerse. Düş yemin ederim düş. Düş. Ali bu kadar bundan bırakamazsın öyle ha. Çekeceksin onu.
Bismillah, bismillah. Oğlum bana tokat vurma lan.
<laughs> Bu arada yüz lira da bende, yüz lira da bende, yüz lira da bende ve beş tane tokat vuruyorum.
Allah. He? Hadi. Oğlum yüz T L al, tokat vurma bana.
Hayır öyle bir dünya yok.
Allah aşkına. Yavaş vur lan.
Videoda, videoda tokat dedim.
Yemin ederim çok acıyor.
Sen az önce ne yapıyordun bana? Dedi ki ağzını sıçacağım diyorlar.
Ha? Yo ben ben küfür etmedim.
Diyordun ki ağzını sıçacağım.
Bak videoda küfür ediyor arkadaşlar. Linç edin bunu.
<laughs> Lan mis gibi tokat yiyeceğiz.
Ya, bak ya, yavaş vur. Allah aşkına yavaş vur.
Bizde yavaş yok. Bir tane sana bir ceza daha var.
Allah aşkına yavaş vur. Ne?
Kolunu elini yapacağım.
Ben niye yakayım, sen yak. Sen de benimle eşlik et dedim.
Tamam bak bak. <laughs> Tamam.
Hadi.
Hadi bak sana bir şeyim var. Kolunu elini yakayım yoksa tokat mı vurayım?
Kolunu elimle şey, elimi yak.
Yak, elini yakacağım.
Arkadaşlar o kadar sert vurdu ki şerefsiz. Geçen videoda yok oğlum yok.
Ama bir tane vurayım Ali. Bir tane vurayım.
Geçen geçen videoda kalma bir tanesi bana vurdu arkadaşlar, böyle buralarım hepsi kızardı. Hadi bir tane vur.
Bir tane vurayım Ali.
Bir tane vursun ya, hadi acıyorum. Ya yavaş vur.
Ama sen var burada.
Bak vallahi videodan sonra seni seni döverim.
<laughs> Videodan sonra ben bir tane story açacağım.
Yemin ederim seni döverim.
Döne dövdüyse sana size söyle.
Yo yo yavaş vur.
Ay ay.
Vallahi seni döverim. Fazla güçlü vurma.
Ay çok güzel.
Oğlum vallahi bak seni döverim ha.
<laughs> Evet yavaş vuruyorum.
Şerefsiz. Ulan oğlum.
Kolonya götürüyorum Ali'ye. Ali kibrit nerede?
Neyse. Aa burada.
Evet, kutsal kolonya.
Kibritin üstüne arkadaşlar kibritin üstüne oturmuşum, bak kibrit ne hale gelmiş.
<laughs> Kibrit ecele gitmiş. Ali ben de elimi yakmak istiyorum ya.
Doğal halinden çıkmış kibrit. Sen de mi yapmak istiyorsun?
Ama iki sene yakayım. Sonra da ben.
İlk, ilk bana yap hadi. Arkadaşlar elimi yıkıyorum bak.
El nasıl temizlenir onu göstereceğiz size. Siz evde denemeyin bunu.
Koronadan, koronadan nasıl korunuyorsunuz?
Yapmayın da. Siz bunu denemeyin gençler. Biz yapıyoruz sizin için. Siz eğlenin.
Hadi dök dök.
Önce döküyoruz.
Az dök az dök. Bak döküyoruz.
Az dök. Beni kirlettin.
Bak.
Oh, abdest al. <laughs>
Abdest alıyoruz arkadaşlar. Abdest nasıl alınır?
Bolluk.
Hadi.
Bir kere daha döküyoruz.
Dur.
Sonuncu bir kere döküyoruz.
Hacı hacı.
<laughs>
Benim amcaoğlu sürekli öyle yapıyor. Hadi en son dök, bir daha yap.
Salak zaten çocuk. Ay o amcaoğlum salak.
Yok ya amcaoğlu on numara. Onun gibisi yok.
Ay bir yere döksen elini şey yap, bekle.
Yeter yeter yeter. Tamam yeter yeter.
<laughs> Bekle.
Hadi oğlum. Banyo mu aldırıyorsun bana?
<laughs> Elini söyle.
Arkadaşlar.
<laughs> Yağmur.
Bak bu parmağı yanıyor. <laughs> Hadi hadi hadi.
Bir dakika. Ananı sikeyim ya.
Uuu! Hadi hadi.
Ali bir daha dök eline, bir daha dök. Oğlum dök ki sen de, benden yemeyeceğim çok güzel oluyor.
Hadi hadi hadi.
Ay, e, evde.
Bir tane bir tane bir tane oğlum benim mi yakacak mısın? Arkadaşlar niye olmuyor?
<laughs>
Rezan'da çok güzel oluyor ya, bende olmuyor. Bir daha bir daha.
Elinizi nasıl yıkayacaksınız? Elinize kolonya döküyorsunuz. Ovalıyorsunuz. Bir daha döküyorsunuz. Bir daha ovalıyorsunuz. Son kere döküyorsunuz. Bu sefer yapıyorsunuz.
Bir tek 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 bir tane yap.
Bu bir gelmiş mi bunlar?
Şimdi Rezan'da göreceksin ne kadar güzel yapıyor.
Ben niye yapıyorum?
Sen de öyle dedin bak. Arkadaşlar bak.
Aa yanıyor. <laughs>
Yanıyor lan. Elim yanıyor. Hadi sıra sende. Sıra sende.
Tamam hadi. Evet, kolonya döküyorsunuz.
Ben dökeyim oğlum. Niye sen döküyorsun? Ulan kolonya bitirdin.
Şöyle ovalıyorsunuz. Mis gibi.
İsraf yapma.
Aha sivilce yandım.
Oo. Bak döküyorsunuz.
Ya yapma yapma, elim yanar.
Üç kere ağza, üç kere burna.
<laughs> Ensene.
Abdest öyle alınıyor.
Bir kere daha yap. Bir kere daha yap, elimi topla.
Yeter yeter. Az bak.
Ali kibriti elime değdirme, yakar.
Hı?
Kibriti elime değdirme.
Yedireceğim oğlum.
<laughs> Yemin ederim değdirme.
Yeter yeter. Oğlum yeter, hepsi yere, yere döktün.
Tamam dök dök, yap hadi yap. Uçmasın konuya. Ana yapma Ali, ben kendimi uçururum. Yemin ederim korkuyorum senden.
Yok yok oğlum. Korkma oğlum, ne yapacağım? Zaten elin yanacak.
Hadi Ali ya. Lan Ali.
Yok oğlum sana mı?
<laughs> Ya, yok kendim yapayım, kendim yapayım. Ya, yapamazsın yemin ederim.
Oğlum çok korkuyorsun.
Ben korkuyorum öyle işte.
Korkma.
Kolonya bitti. Annem ağzıma sıçacak. Değdirme elime.
Oğlum nasıl bir laf lan? Ya oğlum.
Aa yanıyor.
Dur yandı. Dur. Dur bir daha yakalım.
<laughs> Lan yandı yandı, yeter lan, ne yapmaya çalışıyorsun hala?
<laughs> Seni yakmayı istiyorum.
Yapsana şuraya. Aha Jenga.
Evet arkadaşlar, Jenga'yı yakıyoruz.
Jenga lan. <laughs> Başka bir şey bulamadık.
Öyle şey yapmayın siz arkadaşlar.
Denemeyin, konuya bitti. <laughs> Ali sen ne olma?
Hadi.
Yemin ederim elim yandı ha.
Yansın oğlum o kadar.
Çakma olsaydı, çakmak olsaydı daha iyi olurdu ama bulamadık.
Bu yüz T L vermiyor sana lan.
Hayır. Evet, yüz lira benim. yüz lira benim. Sen...
Oğlum benim olsun lan.
Hayır, böyle bir dünya mı var?
Oğlum zaten beş altı tane tokat vurdu. Evet arkadaşlar.
İki daha vurmadım fazla.
Bu videoda eğlendim ben. Rezan kazandı.
Ben kazandım evet. Tabii ki ben kazandım. Kim kazanacak bana var?
Bir şey söylemek istiyor musun?
Ali'yi videolarda görmek istiyorsanız aşağıdan elli like gelsin.
Evet, elli like gelsin bir daha çıkarım.
Ali diyor ki elli like gelmese videolara çıkmayacağım. Ali öyle bir şey yapma.
Ben, ben normalde videolara böyle kolay kolay çıkmıyorum. elli like gelsin öyle çıkarım.
Tamam hadi. Hadi kapanış yapalım birlikte.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.